Yani son birkaç haftadır Afgan e, göçmen, yani Türkiye geçme sınır e, sayılarında bir azalma var doğrusu. E, bir önceki sürece rağmen baya bir azalma var. Şu anki geçişler küçük küçük gruplar halinde gerçekleşiyor ama önümüzdeki hafta içerisinde ya da birkaç gün sonrasında, yani almış olduğumuz bilgilere göre yoğun bir geçiş sağlanacağı e, konusunda bir takım e, duyumlar alıyoruz. E, başta da belirtmiş olduğum gibi e, şu an işte Saray'da, Van'ın e, Saray ilçesinde e, ve e, Özalp ilçesinde küçük küçük gruplar halinde e, kısmi geçişler sağlanıyor. Yani daha önceki görüntülere yansıdığı gibi böyle yoğun bir geçiş yok.
Evet, e, peki e, yoğun bir geçiş olmadığını söyledin ama geçiş hazırlığında olan e, göçmenlerin, sığınmacıların da olduğunu söyledin. Sanırım bunlar İran e, sınırında bekliyorlar değil mi geçmek için?
Doğrudur, doğrudur. Yani almış olduğumuz bilgilere göre e, bu sefer geçişlerin içerisinde ailelerin, çocukların da olacağı belirtiliyor. Yani yoğun bir yığılma var.
Evet, yani sadece genç erkekler yok. Çünkü Türkiye'de çok tartışılıyordu sadece genç erkekler geçiyor diye.
Aynen. Evet. Ee, özellikle Taliban'ın son dönemlerde e, Afganistan'a, e, Afganistan yani yönetimin ele geçirmesi durumu sonrasında ciddi anlamda bir e, şeyler var. E, e, kopma durumu var. Yani e, insanların Afganistan'dan kaçma e, durumu söz konusu. E, burada e, kaygıları olan birçok insanın e, şu durumda İran sınırına yığıldığı konusunda e, bilgiler alıyoruz. Hani şimdi o tarafta olmadığımız için çok da bir şey bilmiyoruz. Bizim almış olduğumuz duyumlar bu yönde. Ha, Türkiye tarafına derseniz ben tabii Türkiye tarafında olduğum için yani bu konuda e, bilgi aktarabilirim. Türkiye tarafında küçük küçük gruplar halinde e, yani yirmi kişilik, otuz kişilik gruplar halinde geçişler sağlanıyor. Zaman zaman güvenlik güçlerinin çok sert müdahalelerinin de olduğu söyleniyor. E, en son e, e, Saray ilçesinin bir köyünde, yani sıra, e, ben isim vermeyeceğim çünkü bizler bu konuda bölge ismi verdiğimiz zaman e, siz işte e, direkt konum belirtiyorsunuz şeklinde tartışmalara maruz kalıyoruz.
Evet.
E, bir kö- köyünde e, güvenlik güçlerinin direkt e, gruba saldırdığına yönelik, çok sert müdahale ettiğine yönelik bilgiler aldık. Hatta yine isim vermeyeceğim.
Bu ne zaman oldu?
Köylünün e, o
E, bu son verdiğin bilgi ne zaman oldu?
üç, üç gün önce, üç gün önce, e, üç gün önce oldu.
Evet.
E, bir köylünün bize aktardığı bilgiye göre biz yetişmeseydik öldüresiye dövüyordular, öldürecektiler şeklinde e, bilgi aktardı ve kişi kendisi de sosyal medya hesabında bu durumu paylaşmıştı. Yani e, artık e, daha önce e, müdahale çok fazla olmuyordu, doğru. Ama son süreçlerde müdahaleler çok sert düzeyde oluyor diyebilirim.
Evet, bir de Van'a gelen göçmenler vardı. Çok sayıda göçmen vardı. Kimi e, otogarda, otogarın o bahçesinde kalıyordu, kimi e, ara sokaklarda kalıyordu. Şu an Van'daki göçmenlerde durum nedir? Yani bir e, merkeze toplantılar mı yoksa hala o dağınık bir şekilde e, sürüyor mu? Başka kentlere mi geçiyorlar?
Ya şu, bakın şu anda göçmenlerin durumu e, yani gerçekten de işler acısı bir durum. E, deyim yerindeyse en ağır hak ihlallerine maruz kalıyorlar. Yaşanan son süreçteki baskılar sonrası göçmenler korku içerisindeler. Dağlık alanlara sığınanlar olmuş. E, bir takım kentlerde işte e, ne e, şok evleri denilen, e, isimlendirilen evlerde olan göçmenler de var. Mezarlıkta, yani geceyi mezarlıklarda geçiren göçmenler var. E, ekmek bulamayan haftalarca, ben e, iki gün önce e, bir e, yine bir bölgeye gittim. Van'ın Erciş ilçesinde e, yeni TOKİ e, e, konutlarının yapıldığı bölgeye bir yere girdim. Orada tabii bunların içerisinde aile, çocuk falan yoktu. E, normal e, birkaç tane aile var, şey birkaç tane gençtiler. E, günlerdir ekmek yiyemediklerini söylediler. Yani korkudan çıkıp ekmek ve su ihtiyaçlarını karşılayamadıklarını söylediler. Böylesine de bir hak ihlaline, böylesine de bir e, duruma maruz kaldıklarına dikkat çekmek isterim.
Evet, önemlidir. Ee, arkadaşlarımız o gruplardan bir kısmında e, görselini şu an ekranlara getiriyor. Tabii çok ciddi bir hak ihlali var. Sen de az önce belirttiğin gibi e, bir savaştan kaçıyorlar. İşte o uçaktan Taliban'ın e, Kabil'i ele geçirmesinin ardından uçağa tutunup oradan gitmeye çalışan, son bir çırpınışla, son bir çare olarak uçağa tutunup gitmeye çalışan e, çok sayıda insan vardı ve bazıları uçaktan düşmüştü, hayatını kaybetmişti. Bir de E, son olarak işte başka ülkelere, Avrupa'ya gitmeye çalışıp hayatını kurtarmaya e, çalışan insanlar var. O da ayrı bir trajediye e, sebep oluyor. Bunun da birçok etik e, boyutu da var. Geçtiğimiz hafta da yine Sıdık Güler'le de bu konuyu biraz e, konuşmuştuk. Hem orada gazetecilerin yapmış olduğu haberler, insan hakları savunucularının oradaki yapmış oldukları, hazırlamış oldukları raporlar, gözlemler e, çok ciddi bir E, sıkıntının olduğunu, her boyutuyla ciddi bir sıkıntının olduğunu bizler burada e, görebiliyoruz. Umarız e, bu insanlık trajedisi bir an önce e, sona erer.
Bir